Arkadaşlar.
Kızlar elinizdeki ne?
Baloncuk.
Baloncuk mu yapacaksın?
Evet.
Hadi yap biraz bakayım.
Ben de. Dur önce ben yapamadım.
Sonra iki tane Mira yapsın, sonra iki tane Meryem yapsın. Oldu ama hemen patladı Mira ya. Poyraz sen de mi istiyorsun? Siz sakızını yesinler. Aa oldu. Poyraz yakala, koş yakala yakala. <laughs> Poyraz yakaladı. Mira sen de yakala. Abla yapsın siz yakalayın. Mira abla yapsın sen yakala kızım.
Hayır. Ben yapayım ona yakalasın.
Tamam hadi yakalayın.
Mira'dan sonra ben de.
Tamam. Poyraz yakala, Poyraz yakala, yakala, yakala. Poyraz yakalasana ya. Ay yakaladı.
Mira bundan yaptığında sonra ben de.
Tamam.
Anne, dur ben bunu bitireyim ondan sonra.
Yo Meryem abla da yapsın anneciğim. Beraber. Bence abla büyük ya, Mira abla yukarıya atsın siz yakalayın.
Dur.
Çok güzel olur bence.
Mira yok abla.
Hadi ver şimdi Meryem'e Mira. Evet evet oluyor oluyor. Kocaman oldu kocaman oldu. Meryem patlat patlat.
Ben de. Dur, ben kocaman yapayım sana sonra vereyim.
Yaptın ya anneciğim. Aferin sana, yakala. Dur Poyraz yakalasın Meryem. Dur Poyraz yakala. <laughs> Poyraz yakaladı.
Ben de.
Aferin sana Poyraz.
Sibel teyze şimdi bakın kocaman.
Aa, bakar mısınız? Bakar mısınız?
Evet kova var.
Sibel teyze şimdi
Oyuncak var.
Bu oyuncak değil.
Meryem koltuğa çık bence. Hadi.
kocaman bir balon yapacağım.
Hadi at aşağı, Miralar yakalasın. Mira yakalayın tamam mı? Yakala Mira. Yakala yakala Mira. Koş koş koş. Poyraz sen de yakala Poyraz. Hadi yakala baloncukları. Meryem bir sürü yapmaya çalış tamam mı? Oo çok fazla. Poyraz yakala, Poyraz yakala. Mira'ya yardım et Poyraz. Poyraz burada izliyor. Meryem yap. Çok güzel yapıyorsun. Bir daha.
Aa olmuyor.
Olur olur. Oldu. Kocaman oldu. Mira yakaladı. Aa, öyle de mi oluyormuş? Ben onu bir...
Bir ayağın altında var.
Var mı ayağın altında? Patladı. Aa, oo, <laughs> çok iyi çok iyi. Meryem yap, hiç durmadan yap. Durmadan yap. Dökmemeye çalış tamam mı? O deterjanlı su koltuklara dökülmesin.
Ha, dökülüyor.
Bir şey azıcık dökülse bir şey olmaz. <laughs> Poyraz'ın kafasında geldi.
Aha!
Poyraz'ın kafasında patladı. Yap bakayım. Yine geldim kafasına. Kafasına da gelsin Meryem. At bakayım. <laughs>
<laughs> Üstünde Mira'nın patladı.
Patladı gitti. Bir daha yapalım.
Woo!
Oo, olmadı bu sefer ya. Bir daha olsun. Senin tarafına geldiler. Üfle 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 gitsin. Üfle gitsin. Poyraz yakala. <laughs> Mira sen niye yakalamıyorsun?
Dondurmacı.
Aa evet.
Ben yapacağım. Tamam şimdi mi?
Meryem şimdi sen aşağı in, Mira yapsın.
Hı? Sonra bende.
Tamam hadi in aşağı Mira sen
Mira ve ben 5 kere yaptım. Mira da 5 kere yaptıktan sonra bende.
Tamam. Mira yap bakayım. O kocaman. Üfle Meryem, üfle gitsin. Yakala, yakala, yakala.
Aha.
<laughs> Patladı. Mira yap bakayım.
Minicik.
Kocaman yap Mira. <laughs> Burnuna gelsin. <laughs>
Böyle kaldı.
Üfle üfle gitsin, üfle gitsin. Tamam minicik geldi bak. Bak Meryem'in kafasına kondu. Mira böyle yapsana kızım, böyle böyle böyle.
Mira tam içine sok ablam tam. Ha tam. Şimdi çıkar.
Mira sen üfle anneciğim. <laughs> Mira biraz fazla yapabilirsin anneciğim ya.
Mira bak böyle yap ablam. Bak böyle. Yapamıyorum. Bak sen böyle.
Üfle Mira kuşum. Üfle. Burnuna mı geldi? Aa burnunda vallahi burnuna. Ne yapıyorsun ya? Dikkat et Meryem, düşeceksin şimdi. Mira tamam mı? Kapatalım mı video artık?
Evet.
Hadi herkese bay bay yapalım. Hoşçakalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.